Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle bir rahatlatıcı video izleyeceğiz. Bunun da buna da iki, iki tane like gelirse devamı gelecek. Siz iki, iki like atmaya çalışın abi. Kaç günden beri e, şey gelmiyor rahatlatıcı video. Onun telafisine ben tam dört tane beş tane video çekeceğim bugün de onun telafisine. Rahatlatıcı video bayağı seviyor, bayağı kişi seviyor. Ve en güzel uyku getiren rahatlatıcı videolar, bir de sakinleştirici. Bir de arkadaşlar size iki tane YouTube kanalı ismi tanıştıracağım. Ee, benim YouTube kanalıma abone olmuşlar. Birisi Emre Kocaer. Bir tanesi de e, e, Lord Aster. Şimdi aklıma geldi. Lord Aster. Onların kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, onlar da benim videoma e, bayağı güzel şeyler yazmışlar. E, yorumlara falan. Abone de olmuşlar. Çok teşekkürler. Ee, onların isimlerini de tanıttım. Abone olup like atmayı unutmayın onlara da. Direkt başlayalım. Sesini kısayım. Panda çok tatlı. Çok güzel ses var. Bir de arkadaşlar şunu fark ettim. Sürekli e, rahatlatıcı videolarda müzik oluyor falan filan. E, artık yok yani, müziksiz daha rahatlatıcı. Bayağı rahatlatıcı. Sonunda sesi duyalım. Ana. Güzel. Güzel. Oo, şuna bak, şuna şuna. Şunun bir temizliği. O güzel. O ne? Bakalım neler olacak. Bakalım. Hmm, Çılgın dünya. Çılgın dünya. Bakalım neler olacak. O ne ya? Oy korktum ben de ya. Bunlar böyle galiba Çinli. Çinliler bayağı e, çok kötü şeyler yiyorlar. Timsah bile yiyorlar. Yani ıh de yiyorlar, anladınız siz. Demeyeyim şimdi ben. Onu da yiyorlar yani, her şeyi yiyorlar. Şimdi onun içinde de balık vardır. Balığı da içine koymuşlardır. Şimdi balığı da çıkartacak oradan, onu ağzına sürecek falan filan. Yani iğrençler onlar. Balık da değildir abi. Şey neydi? Timsah ayağı var sandım ben orada. Timsah ayağı falan yiyorlar ya onlar. Bu ne? Çok güzel ama çok kötü bir renkti galiba. Oo tamam, bu kekmiş, iyi. Bakalım. Aa, bunu beğendim. Bu mükemmel.
Mükemmel bu. Ben beğendim bunu. Çok güzel akıyor ya. Cam olması bayağı iyi. Ben camlıları sevdim. Aa, tam doldu ya. O ona dolduruyor. Bu da tam doldu. Vay be, taktiğe bak. Ama abi bu sefer de şarkılı ya. Bunların kafaları öyle mi? Yani çok değişik bir canlı. Bu. Yani ben ismini biliyorum. Tabii herkes herkes bu canlıyı görmüştür. İsmini unuttum daha şimdi. Ama çok değişik bir canlı. Yani yaratık, öyle diyelim. Balina, balina mıydı? Yunus muydu? Ha, Yunus, Yunus. Çok değişik bir Yunus. Çok güzel görüntüsü. Ay. Aa, kola döktü galiba. Rahatlattı. Birazdan çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Bomba gibi bir video yani. Manyak video. Mükemmel. Yani şeylere bakacağız. Neydi? Aa, aa. Ona ben bassam ne olacak ya? Mükemmel ötesi mükemmel. Ona ben bassam ne olacak? Oy. Güzel. Aa, o galiba su. Vay be. Aa, mükemmel. Mükemmel oldu. Ha, öyle mi yapıyorlardı onları? İlk defa görüyorum. Aa, boyamadan şey yapıyor. Kendisi bir de kaplatıyor. Boyamıyor da. Çok iyi yapıyor. Arabayı da hiç çizmiyor ha. Vay be. Araba da muhteşemmiş ha. Gerçek sandım. Abi beni ne- neden korkutuyorsunuz? Gerçek gerçek o değil mi? Gerçek olması lazım yani. Bildiğin tıpatıp aynısı, korktum ben de ya. Rahatlatıcı video derken korkunç bir video oldu. Bir tane ünlü bir mucit vardı. Onu robota çevirmişler. Korkunç olmuş.
Ama abi ben bunu hiç sevmiyorum ha. Katı sı- katı hale gelmesi lazım. Sıvı yerinden katı. O gelmeyince sürekli karışıyorsun. Gelmeyince insanın bayağı siniri bozuyor. Mesela ben slime yapıyordum. Katı hale hiç gelmedi. Birazcık geldi. İlk önce geldi. Sonra e, beklettim. Karıştırmadım. Katı hale gitti. Sonra buzdolabına falan koydum. Bir şeyler yaptım. Düzeldi yine. Sonra bir daha katı hale gitti. Biz tam slime'lık daha ellemedim ama hiç. Keşke elleseydim, bir böyle sıksaydım. Rahatlatıcı video yapardım ondan. <laughs> Rahat Kedi'den izliyoruz bir de arkadaşlar. Bir de aşağıdan abone like atmayı unutmayın. iki like gelirse devamı geleceğini zaten söylemiştim. Siz bunları yapmayı unutmayın. Bu ikiliyi diyelim. Aa! Artık bayağı değişik icatlar var. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel oldu. Oo, çok güzelmiş ya bu. Tadı da güzelse yemek isterim. Tadına bir bakmak isterim. Ama kötüyse ne yapıyorsunuz ya? Yumurta boşa gidiyor. Aa, çok değişik oldu. Ama yumurta boşa gidiyor. O, o, o yumurtanın içinde civciv vardı gerçekte. Saçmaladım birazcık. Ben ne saçmaladım anladım. Ne, ne saçma konuşuyorum ya. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Abi şu görüntüler bayağı rahatlatıcı. Mükemmel oldu ha. Çok güzel oldu. Bakalım şimdi ne olacak. O ne ya? Çok değişik bir şey. Az önce sesim gelmedi, ben ne biliyorum. De- dedim ki arkadaşlar bakalım ne olacak dedim. O ne ya dedim. Çok değişik bir şey dedim. Bu ne gerçekten ya, çok değişik bir şey. Abi bu bayağı değişik bir şey. Aa, mükemmel abi. Ya böyle resimciler keşke olsa. Keşke ben olsaydım.
Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, devamının bir daha sesim gelmedi. Ben de biliyorum. Dedim ki arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Devamının gelmesi için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. iki, iki like ta-, iki tane like gelirse devamı gelecek bunun. Yani bölümü gelecek. Şu an yirminci bölümdeyiz falan rahat şu videolarda. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Video bitti. Ben de bittim. Yani uykum geldi. Haydi bay bay diyelim. Bir de devam ediyor hala videoya. Bekle de devam etsin biraz da. Vay be. Güzel oldu ha. Bu sefer bitirelim bence. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bay bay. Görüşürüz. İyi günler diliyorum. iki like gelirse devam gelecek. Söyledim bir daha. Haydi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.